Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Atan ve bugün sizlerle SurvivalGames çekiyoruz. Yanımda Onur var.
Smoke weed every day.
Kanka gel takip et beni. Arkadaşlar biraz kasmalı olabilir.
Iron chestplate.
Ya uydur.
Aynen. Harbi. Nereye gittin lan?
Abi chest. Ya gemiye gel. Başka ne çıktı?
Başka hiçbir şey yok.
Abi bu alınmıştı tabii ya.
Abi gemidekileri alıyorlar.
Tabii. Gel buradan diğer tarafa gideceğiz. Abi rotam yanlış yerdeydi ya.
Ve rota benim arkamdaydı abi ya.
Tamam bekle. Gel abi.
Tepede chest gördüm abi, oraya gidiyorum. Keskin gözlerimle bir chest görmüştüm.
Hadi.
Chest'i almaya gittim.
Neredesin?
Ama karşımda bir hacker vardı. Ve öldüm.
Ne?
<laughs>
Neredesin?
Hani şey var ya. Bir ev gibi bir yer vardı. Oradayım.
Ortada.
Hayır, ev gibi bir yer.
Abi sen dağa mı çıktın?
Ha, dağa çıktım işte oraya.
Abi gel diğer tarafa geçiyoruz.
Sen neredesin ki?
Ya
Ben ortanın dağının oradayım.
ya sen şeye gel abi. Şu karşı ada var ya, karşı ada.
Ortada buluş. Hangi ada abi ben?
Ya of, ortaya gel ortaya.
Ortanın oradayım ben zaten.
Hiçbir şey yok abi ya. Hiçbir şey, sıfır. Hadi abi ortaya gel.
Ortadayım, tamam.
Tamam dur şurada çek.
Kılıcım var ya. Ana o başka adammış.
Bakmış.
Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Onun eşyalarını bana at abi.
Lan abi öleceğim. Lan git lan.
Bak senin için nerelere giriyorum?
Aldım.
Tamam onun hepsini bana at. Onun eşyalarının hepsini.
Allah.
Geri çık, geri çık.
Lan lan ne vurdun? Abi canım çok az.
Geri çık. Geri çık, geri çık.
Abi canım çok az ya. Ölüyordum. Adam hack makroydu ama. Feci makroydu.
Ya ben onu uzaklaştırdım, sen de aldın. Abi demir var mı ya?
Demir.
Ya da zırh gibi bir şey.
Zırh yok. Demir chestplate var ama.
Ya tamam. Abi rotamızın hepsi alınmıştır ya. Şuna bak. Gel.
Onu ben aldım abi.
Abi bizim rota bu taraftan ama söyleyeyim yani.
Evet, bizim rota buraydı. O chest almışlar.
Gel gemiye gidelim ya.
Aa, bunu almamışlar.
Gemide kimse yok, gel. Galiba.
Nereden biliyorsun lan?
Demir chest plate. Okla basayım mı lan seni?
Hayır abi, kafam beyaz ya. Kask var gibi görünüyor.
<laughs> Aynen. Senin.
Abi ya kırmışlar ya. Tamam biz de diğer taraf.
Hayır abi, diğer taraftakini kırmamışlar abi.
Evet, tamam.
Ben diğer taraftan gideceğiz. Suyun altında yürüyorum kanka.
Altından. Oha, geminin altına girme.
Oğlum.
Abi öleceksin, yüzeye çık.
Ha, ille, ille dolaşacağız. Al buz. Buz.
Abi buslama ya.
Buz diyeceğim, tamam, buz diyeceğim. Seni geçtim.
Abi.
<laughs> Ananın kaşları. Lan vurma lan. Ha, vurduğun için teşekkür ederim aslında.
Bana da chest bırak abi. Bak hepsini alırsan seni gebertirim. Video anlamam. Abi chest bırak.
Ananı Za demen lazımdı.
Za. Bakılmamış dedim ya. Bakılmamış.
No, no, no. O golden apple al canım benim.
Al.
Sen ölme yeter ki. Video sen çekiyorsun.
Abi bana da bırak.
Anam ne oldu? Ben döndüm.
Aynen. Hack değil arkadaşlar, şimdi herkes hack sanar.
Ya girsene. Allah'ım girilmiyor. Heh tamam.
Baltan var mı?
Baltam yok. Benim taş kılıcım var.
Tamam.
Oo, benim zırhım bayağı iyi.
Okun var mı?
Allah dönüyorum. Ne?
Okun var mı?
3 tane var.
Atsana. Ha bak her şeyi kendine almışsın. Zırhına bak, bana bak bir de ya.
Kanka.
Ya.
Sana öyle bir şey yapacağım ki bana teşekkür edeceksin, tamam mı? Bir gel, bir dur yerinde. Yerinde bir dur. Oğlum orada değil. Gel şuraya. Şuraya gel.
Vuracağım biliyorum. Oha olmaz abi.
Bütün eşyalarımı sana atıyorum.
Kabul edemem.
Bak attım, alsana.
Tekne duruyor öyle. Orada. Al abi bırak.
Tamam.
Ha şurada chest var değil mi?
Eee? Kim yazdı?
Mesaj.
Dünyanın en işsizi benim. O kim lan?
Kim yazmış?
Dünyanın en işsizi benim.
Hı.
Oha, 40 kişilik grup kurmuşlar yine.
Uuu.
Ben gruptan ayrılıyorum.
O diamond. Diamond kanka.
Gruptan ayrıl, görüşmeden ayrıl, tamam ayrıldım. Neredesin lan? Nereye gittin?
Anne kapıyı kapatalım.
Hala
Oğlum be. Kaç var ne yapıyorsun ha?
Anne video çekiyoruz. Anne video çekiyoruz.
Oradaki benim. Bak gebertirim.
Hiçbir şey çıkmadı ki. Bot çıktı. Aa, şurada da bot var. O botu al, benim yanıma gel. Şurada bot var.
Hayır.
Bot kill yaparız artık. Ne yapalım?
Adam sağına bak.
Hani. Oğlum nedir set bu? Ha, boğulacak salak.
Ben alacağım onu.
Salak boğulacak oğlum, bırak. Hurra! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Geber!
Eşyalarını bana bırak.
Güzel bir şey yok ki adamın.
Tamam.
Geberdi.
Diamond var mı?
Diamond'ı gözükmedi. Var mıymış?
Abi oklarımı alayım.
O benim botum. Lan. Oha, ne oldu?
Ana bot kırıldı. Elime geldi bot. Aynı bot elime geldi.
Ya bana iş.
Gemiye gel. Ya kırma ya.
Ya ben elle vuruyorum lan.
Ana elime geldi bu bot. Abi kırma ya. Zır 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 za.
Hem abi kırma diyorsun. Sana da ne za diyorsun. Ezma ol ezma. Sen ezmaya kraliçesi. Bir bana bak, bir sana bak. Ben daha proyum.
Ya yürü git ya. Dur.
Bot gidiyor çocuğun. Bot kill yapamayacak.
Abi normalde bunun oduna dönüşmesi lazım değil mi?
Ama elinle kırıyorsun. Kılıçla kırsan aslında yine eline gelecek ama.
Hı.
Onu bir yere çarpman lazım işte.
Abi envanter full dolu ya.
Kanka kaç puanın var?
He?
Kaç puanın var?
Nasıl yani?
Hani şurada sağda Videocraft yazıyor ya.
He?
Benim 225 puanım var. Senin?
Puan 205.
205. Bak ben senden daha proyum işte.
Ya git ya, sen benden önce başladın bu server'a.
Hayır abi, ben Katusa ile başlamıştım. Katusa... Sen bana fake mi atacaksın lan?
Hayır, bunları yapacağım.
Bana fake atmaya çalıştı. Ben fake yer miyim oğlum?
Dur, envanter'ı sil baştan yapayım bakayım.
Sihirli baştan öyle bir şey vardı ama izlemiyordum. Reklam müziğini çok seviyorum. La bu chest'i sen mi aldın? Epeyim de. Epeyim almışsın. Terbiyesiz tavuk.
Abi nereye gidelim ya? Hep gemide mi duracağız?
Gel sana bot kill yapacağım. Botunu ver.
Nah. Abi gel ortaya mı gidelim ya?
Ortaya gidelim abi, adam keselim.
Aynen. Bende taş balta var.
Action yaşayalım. Allah canım çok gitti. 3 kalbim var.
Dur, adam mı gördün?
<laughs> Gülüşe bak. Abi o gülüş nasıldı?
He, bebek reklamı biliyorum.
Evet.
<laughs> Anneler ne gülüyor ama ya.
Geldim.
Ha, hatırlıyor musun, adam bizi burada almıştı.
Evet, hacker.
Cislik de cislik.
Okum olsa seni puslardım. Ya bu texture pack de ok çok güzel. Zırhlar da.
Alındığını biliyorum ama bile bile geliyorum.
Texture pack'i sana atarım. FPS yükseltiyor.
Sen buradan nasıl çıkmıştın yukarıya?
Sarma.
Onur, ses gitti. Ses gitti, ha geldi.
Abi burası orada değil. Orada sarmaşık vardı.
Bu taraf orası. Ben çıktım mesela.
Ha gel şuraya, bu benim eski rota.
Tamam gel kanka, dur 2 dakika şuna bakayım.
Buraya gel. Burası benim eski.
Ya bak.
Abi bu rotada çok fazla chest var.
Biliyorum abi. Kaç tane vardı en az?
1, 2, 3, 4, 5 sayıyorum. 10, 16 tane falan vardı burada chest.
Tamam, 8'i benim, 8 senin.
Ama almışlarsa GG. Bu bir. Almışlar.
Abi bana bırak.
Almışlar bunu ya. Bunu da almışlardır. Ya almışlar. Abi hepsini almışlar ya.
Bekle.
Kes.
Abi bekle ya. Okun var mı?
Ok. Sıfır.
Bir tane.
Okların hepsini harcadın değil mi?
Abi çalışma masası var mı?
Yok.
Bulmamız lazım, ona göre ok yapacağım.
Baksana chest'e.
Şu gizli geçitten mi geçeceğiz?
Yemek çıkıyor ya. Hep yemek çıkıyor. Başka hiçbir şey yok.
Gizli geçitten geçtin değil mi? Tamam.
Aa sana kılıç var.
Ne kılıcı? Ya git.
Tahta. Don. Don.
Dur abi, videoyu burada keselim, yeniden başlayalım.
Niye ya?
Abi Onurlu oyunculardan da bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yine az sonra başlayacağız. Bugünlük de bu kadar.